Evet. Kıymetli arkadaşlar,
Biraz yaklaştır.
hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün UZDER grubumuzdan uzman çavuş camiasını bilgilendirecek bir e, yayın faaliyeti yapalım istedik. Ancak herhalde grup kuralları değişmiş. Grup kurallarına göre canlı yayını gerçekleştiremedik gruptan. O yüzden biz de kendi özel Facebook'umuzdan bu canlı yayını gerçekleştirip en azından camiamızı, uzman çavuş camiasını son zamanlardaki gelişmelerle alakalı bir enforme edelim, e, yanlış bilgileri düzeltelim şeklinde bir canlı yayın faaliyeti var. Yanımda e, Uzmanlar Derneği'nin e, değerli avukatı, hukuk müşaviri Yiğit Tümer olduğu halde son zamanlarda e, meclise verilecek, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, sunulan bir kanun teklifi var. E, ceza ve hukukla alakalı. Bununla ilgili e, Sayın Yiğit Tümer de bir e, bilgilendirme gerçekleştirecek. Bu bilgilendirmeye münhasır da bugün benim Eryaman ilçe, e, köyünde e, kızıma açtığım Neşeli Papağan Waffle ve Sufle evinden gerçekleştirelim. Değişik bir ambiyans olsun istedik. E, izleyen arkadaşlarımın da, Eryaman'a yolu düşen arkadaşlarımızın da Eryaman köyü meydanında bulunan Neşeli Papağan Waffle evine ziyaretleri beni de mutlu eder, müteassis eder. Bu arada kıymetli arkadaşlarım eğer yorumla ilgili soru tevcih ediyorlarsa yorumları ben buradan göremiyorum. Bugün yorumlara değil de daha çok son gelişmelerle ilgili bilgi vereceğim. Grupta gerçekleştiremediğimiz için de bu yayını daha sonrasında akabinde grupta paylaşacağım. Oradan da arkadaşlarımız bilgilenmiş olurlar. Bizim dediğim gibi dernek kurarkenki amacımız bir menfaat ya da bir kazanım değil, sadece ve sadece gönüllü olarak uzman çavuş camiasına faydamız olsundu. Bu faydamız olsun meselesini değerli kardeşlerimiz yanlış anladılar. Bizimle alakalı e, efendim derneği destekleyelim, bağışta bulunalım teveccüh yerine sizleri değişik varyasyonlarla, değişik atraksiyonlarla kandıran insanların peşine düştüler. Alman e, e, Hitler'in e, e, politikacısı, e, basın sorumlusu Goebbels'in dediği gibi büyük yalan atarsan o yalana herkes inanır gibi bir herifin tezi vardı. Bu tez çerçevesinde geçmişte şu anda federasyon başkanıyım, yok dernek başkanıyım diyen insanların işte kadro geldi gelecek diye sizi üç trilyon lira civarında para dolandırdıklarını da biliyorum. Bir kere onu söyleyeyim. Bunu söylemekten cesaretle sizlere bunları aktarmaktan da asla imtina etmeyeceğim. Zaten bugün yayını çok fazla e, uzatmayacağız. Bir yarım saat civarında yayın sürebilir.
E, size en azından şu bir haftada on günde gerçekleşen hem bana tevcih edilen sorularla ilgili bilgi vereceğim. En azından bu e, uzman çavuşluktan emekli olup da memurluk yapan arkadaşlarımızın e, hasreten üstüne düştüğü, hatta sendikanın da beni arayıp benden e, enformasyon olduğu meseleyle ilgili küçük bir bilgi vereceğim kıymetli arkadaşlar. Bilindiği gibi yedi bin iki yüz seksen iki, seksen bir sayılı e, kanunla on sekiz sıfır iki iki bin yirmi bir yılında altı bin sayılı kanun mağduru arkadaşlarımıza bir e, haksızlıkla alakalı, haklarının yeniden yerine getirilmesiyle alakalı bir kanun maddesi çıkarıldı bizim gayretimizle. Yani bizim gayretimiz ne oldu? Sayın Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'a bunu arz ettik. Arzımız neticesinde de haklı buldu ve altı bin sayılı kanun mağdurlarının e, yaşamış olduğu sıkıntıyı ve haksızlığı gidermek için e, yedi bin iki yüz seksen bir sayılı kanunla e, bu haksızlığa karşı bir tedbir almış oldular ve sizin haksızlıklarınız gitmiş oldu. Yani yirmi yirmi beş yıl yaptığınız askerlik sürecinde silinen özlük haklarınız tekrar yerine getirilmiş oldu. Yani burada sizin kaybolmuş memnu haklarınız, derece kademe haklarınız tekrar size e, rücu edildi, tevcih edildi. Şimdi anladığım şu. Bir haftadır beni onlar başkanım işte bize üç bin altı yüz veriyorlarmış. İşte buradan biz dilekçe yazıyoruz. Bir de arkadaşlarımız e, usanmadan, bıkmadan e, bir dilekçe hazırlamışlar. Sözde bu dilekçeyi verdikten sonra efendim biz işte altı ay, e, altı sene sicili ortalamamız şu alınacak. Bizim derecemiz, kademimiz düzeltilecek ve biz de üç bin altı yüz ek göstergeye efendim e, malik olacağız şeklinde bir e, kendileri yönlendirilmişler. Arkadaşlar istirham ediyorum. Okuma yazmamız bir. Bir, sizleri kandıracak böyle aklı evvel insanlara kanıp da böyle komik durumlara düşmeyin. Böyle bir şeyin aslı astarı yok. Buradan bilgilendirmiş olayım. Dilekçe yazmanız ya da kurumlara bir şekilde bu dilekçeyi vermeniz sizi komik duruma düşürür. Ben çok iyi biliyorum. Kendini gündemde tutmak isteyenler, iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın içerisinde olmak için gayret sarf eden arkadaşlarım sizleri yanlış bilgilendiriyorlar. Bir sürü derneğe var uzman çavuşların. Bu derneklerden birileri çıkıyor, efendim sizleri yanlış yönlendiriyorlar. Şimdi Güllü zaten güzeldi, bir de su çiçeği çıkardı diye bir mesele var. Güllü zaten güzeldi, bir de su çiçeği çıkardı meselesine bir örnek.
Uzman çavuşların on üç tane derneği vardı. Bir de utanmadan, sıkılmadan Global Akademi, Global Akademi diye bir akademi kurmuşlar. Allah Allah, Allah Allah. Bak ne kadar ilginç, bak ne kadar akademik insanlar. Global Akademi, bir de dünyayı saran bir akademik bir versiyon kurmuşlar. Allah'ını severseniz komik olmayın ya. Bu uzman çavuş, genç uzman çavuşların kafasını da dağıtmayın. Ne yapacaksın Global Akademi mensupları? Ne yapıyorsunuz? Ne yap, neyle uğraşıyorsunuz? He? Böyle komik komik şeyler. Böyle komik varyasyonlar. Yani siz cinaslı cinaslı isimler bulup kendinize koyunca uzman çavuşların zülfiyarına dokunmuş mu oluyorsunuz? Uzman çavuşların uğramış olduğu haksızlıkları bertaraf etmiş mi oluyorsunuz? Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, gelen bir kanun metni var. Teklif edilen bir kanun metni var. Türk Ceza Kanunu'nda değil mi Yiğit Bey?
Evet, evet başkanım.
Bununla ilgili biraz sonra e, avukatımız Sayın Yiğit Tümer notlar aldı. Bunları bildirecek. Ne yaparsanız yapın. Komik durumdan başka bir şeye düşmezsiniz. Global akademiciler. on üç tane dernek yetmedi, bir de fraksiyonlara bölünüyorsunuz öyle mi? Yok Global Akademi, yok bilmem ne akademi. Yazık yazık. Bu uzman çavuşların umutlarıyla böyle fraksiyonlara bölünüp de oynamayın. Uzman çavuşun cebindeki nasıl e, parayı ben nasıl devşiririm, nasıl cebime atarım şeklindeki varyasyonlarınız maalesef boşa çıkar. Komik duruma düşüyorsunuz. İnsanlar bakıyorlar ya Allah Allah. Global Akademi. İsim bulamamışlar. Biliyorum ben. Bunun altında işte federasyonun uyanığı var. Bir tane uyanık geziyor. Tosuncuk diyorum ben ona. Bir şekilde tosuncuk diyorum ben ona. Zamanında söylemiştim. Uzman çavuşların aynı böyle coinciler gibi, yok Thodex gibi, yok Çiftlik Bank gibi dolandıran zaten insanı var. O yüzden benim şu anda kabıma çekilip de fazla bir e, yayın yapmıyorum. Zaten kusura bakmayın ama sizleri dolandıranlar zaten dolandırıyorlar arkadaşlar. Zaten dolandırıyorlar. Gözünüzün içine baka baka yalan söylüyorlar. Gözünüzün içine baka baka cebinize ellerini sokuyorlar. Hiç görüyor musunuz beni son zamanlarda işte yok İ B A N paylaşayım, yok ben şunu olayım buraya. Şimdi telaşa düşmüşler. Tek derneğin başına geleceğim diye. Komik komik isimler buluyorlar. Global Akademi, bilmem ne akademi. Bulun bakalım ne olacak. Genç uzman çavuşların zihinlerine oynuyorlar. Oynattırmayın kendinizi. Yazık, günah. Arz ekmek aslanın ağzında. Kendinize mukayyet olun arkadaşlar. Varyasyona gelen insanların Gazına gelmeyin. Ekmeğinize sahip çıkın. Şimdi ben bunları söyledikten sonra arkadaşlarımı tekrar uyarmış olayım. Arkadaşlar, sivil memur olanlar kurumlarınıza dilekçe verip de istirham ediyorum, komik duruma düşmeyin. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin aslı şu. Beşinci madde diyorsunuz ya, ben daha önceki yayınımda söylemiştim. Beşinci madde sizin uzman çavuşluktan sivil memurluğa geçtiğinizdeki kaybettiğiniz derece, kademe haklarınızla, özlük haklarınızla alakalı size bilgi veriyor. Yani sen şunu yaptın kardeşim, bu geçen süre zarfında, askerlikte geçen süre zarfında sivil memurluğa geçerken kaybettiğin derecenin, kademenin yerine gelmesiyle alakalı bir madde bu. Senin üç bin altı yüz A ek gösterge almanla alakalı bir madde değil. Birileri bulmuş bunu, uzman çavuşlar nasıl olsa saf, nasıl olsa kandırılabilir, ben bunları kandırayım, ortaya bir renk getireyim. Den başka hiçbir şey değil. Komik duruma düşmeyin. Tekrar söyleyeyim, böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben, beni sendika da aradı. Ee, sendikadan arayan arkadaşlarıma da aynı şekilde net bir şekilde böyle bir şey yok. Sadece uzman çavuşları kandırmaya yönelik bir girişim, böyle bir eğilim şeklinde belirttim. Onlar da yayın yaptılar. Zaten bu meseleyi duyar duymaz da kendi grubumuzdan sizleri uyarmak maksatlı yazımda yazmış idim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Buradan sizlere bunu söylemiş olayım. Ayrıca kıymetli arkadaşlarım, bu e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan e, kanun metniyle alakalı büyük sıkıntılar var. Bilhassa genç personelin mağduriyetiyle alakalı. Eğer bu kanun, eğer bu kanun meclisten bu haliyle geçerse ben net bir şey söylemek istiyorum burada. İntiharların, ben kendi kanımca değil mi Yiğit Bey?
Aynen öyle başkanım.
İntiharların önüne geçemeyiz.
Maalesef. Evet.
Amire seni tutuklama ve enterne etme görevi veriliyor. Amirin ne iş olur seni tutuklamakla ve enterne etmekle gibi, yani özel cumhuriyet savcıları, özel hakimlerin atanması gibi e, mesele veriyor. İçişleri Bakanlığı'na bağlanmış bir jandarmaya askeri usullerde bir kanun, ya, yargılama usulü veriliyor. Bunlar hepsi aksaklık içerisinde ve bu aksaklığa dur demek ve bu madde, bu kanunun da meclisten geçmemesi için elimizden gelen girişimleri yapacağız. Bunu bir kere buradan söylemek istiyorum. Bu minvalde şimdi size kıymetli hukuk müşavirimiz Sayın Yiğit Tümer e, bilgiler aktaracak. O bilgileri de not ederseniz seviniriz. Buyurun Yiğit Bey.
Teşekkür ederim başkanım.
Bu tarafa gelin biraz daha.
Öncelikle bu teklifin üçüncü maddesinde savcıya derhal başvurma olanağının bulunmadığı hallerde amire yakalama yetkisi verilmiş. Yani bu husus anayasada güvence altına alınan kişi hürriyeti hakkının açıkça ihlal edilmesi anlamına geliyor. Herhangi bir yargı kararı olmadan asların özgürlüğünün elinden alınması, alınması açıkça anayasaya aykırı olacaktır.
Teklifin dördüncü maddesinde ise asker kişilerin işledikleri suçların soruşturma iznine tabi olacağı ve bu izinlerin komutanlık tarafından verileceği düzenleniyor. Bu durumda anayasada düzenleme altına alınan e, hak arama hürriyetinin açıkça ihlalidir. Özellikle asların mağdur olduğu askeri suçlar ortamında özellikle üst rütbeli personelin kayrılmasına, soruşturma izni verilmeyen üst rütbeli personelin korunarak adeta hukuksuzluklara zemin hazırlanmasına sebep olabilecek bir maddedir. E, teklifin on birinci maddesinde ise askeri suçların soruşturma ve kovuşturulmasının özel yetkili savcılar ve mahkemeler nezaretinde yapılacağı düzenlenmektedir. Bu hususta da e, askeri suçlar için tayin edilen savcı ve hakimlerin seçilme kıstasları ve bu e, dava, bak, baktıkları davalarda bağımsızlıklarını ve tarafsızlıklarını koruyup koruyamayacakları açıkçası bizleri şüpheye düşürmektedir. on birinci maddenin devamında ise İçişleri Bakanlığı'na bağlanmış olmalarına rağmen Jandarma ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda görevli rütbelilere karşı işlenen suçların askeri suçlar kapsamında sayılacağı belirtilmiş. Aslında jandarma ve sahil güvenlik personelleri direkt İçişleri Bakanlığı'na bağlı olduğu için askeri kişi olarak sayılmaları da aslında bir şey açık.
Sivil
Aslında kanunların çatışması durumundan da söz edilebilir. Çünkü altı yüz seksen iki sayılı K H K'da e, bu personellerin artık asker kişi olarak sayılmayacağı da açıkça belirtilmişti. Ancak bu kanunla açık, açıkça çelişen bir hüküm söz konusu olmuş oldu. E, bu hususta ayrıca aslara karşı bir tehdit unsuru olarak ve basit bir saygısızlığın bile meslekten ihraç için gerekçe yapılmasına neden olabilecektir maalesef. Tüm bu belirttiğimiz bilgiler ışığında e, söz konusu kanunun bu belirttiğimiz ilkeler çerçevesinde anayasaya açıkça aykırı olduğu ortadadır. Yani teklif bu şekilde yasalaşsa bile anayasaya aykırı bir kanun geçmiş olacaktır. E, maalesef uzman çavuşlarımızın da adil yargılanma hakları da e, bu kanun teklifi eğer yasalaşırsa ellerinden alınmış olacaktır. Yani bu e, ana, kanun anayasaya aykırı olduğu için mutlaka bu konuyla ilgili anayasaya aykırılık iddiasıyla e, Anayasa Mahkemesi'ne açılacak davalardan e, olumlu sonuç alınması ve bu kanunun bu şekilde iptal edilmesi mümkün olabilecektir. Tabii biz bu konunun hem bu, bu konunun hem de bu kanunun çıkmaması için gerekli girişimlerde bulunuyoruz. E, bu konuda da aynen öyle başkanım.
dilekçemizi verdik değil mi?
Gerekli yerlere müracaat, müracaatlarımızı da yaptık. Yani bu şekilde yasalaşsa bile Anayasa Mahkemesi'ne açılacak davanın da takipçisi olacağımızı şimdiden bildirmek istiyoruz. E bunun haricinde de son olarak belirtmek istediğimiz bir husus, yani kanun bu şekilde yasalaşırsa eğer, kanun teklifi bu şekilde yasalaşır, yasalaşırsa özellikle genç rütbeli personellerin ve uzman çavuşlarımızın mobbing ve e, üzerinde, üzerlerindeki baskının artabileceğini düşünüyoruz. Hani bu konuda da her zaman e, bu şekilde yasalaşsa bile yanlarında olduğumuzu bildirmek istiyoruz şimdiden.
Bu kadar.
Aynen öyle başkanım.
Şimdi arkadaşlar baştan da söyledim. Bugün değişik bir ambiyans olsun istedim. E, gruptan canlı yayınımızı açamadık, faaliyete geçiremedik. Ben de değişiklik olsun hem e, kıymetli avukatımız Yiğit Tümer Beyefendi hem ailesi ziyarete gelmişken kısa bir bilgi vermek istedik. Ankara'ya yolu düşen, Eryaman'a yolu düşen, E, Eryaman'da görev yapan bütün silah arkadaşlarım e, kızıma açmış olduğum bu işletmeye davetlidir. İşletmenin adı Neşeli Papağan Waffle Evi. Waffle ve sufle yapıyoruz. O lezzeti özellikle ve hasreten tatmanızı e, dilerim ve isterim. En azından buraya burada gelip bilgiler danışabilirsiniz. Derneğimiz halen faaliyette, pandemi dolayısıyla çok fazla gidip gelemiyoruz. Ama e, bu iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasayla alakalı e, bir hareket bekliyoruz. Bu harekete münhasıran e, İl Dernekler Müdürlüğü'nden e, arandım. Bir de İl Dernekler Müdürlüğü'ne Uzmanlar Derneği Uzder'in Asker Derneği olduğuyla alakalı kanıt istediler. O kanıta münhasıran da gittik. E, yönetimimin, Tamer Bey'in, Levent Bey'in, Mesut Bey'in ve benim e, kimliklerimizin fotokopisini verdik. Asker Derneği olduğumuzu belirttik. Şu anda sadece bu aşamadayız. Ama iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın ne zaman realize olacağı, ne zaman yürürlüğe gireceğiyle alakalı şu anda muğlak durumdayız. Ee, çok da bilgimiz yok. Ben buradan e, benim bu konuyla ilgili zamanında hevesim olduğunu, bu konuyla ilgili efendim olmazsa olmazım olduğunu sanan insanlara da buradan bir şey iletmek istiyorum. Arkadaşlar, benim ne iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı derneğe ihtiyacım var, ne de şu anki mevcut olan Uzmanlar Derneği'ndeki getiriye ya da götürüye ihtiyacım var. Bunu net olarak ifade etmek istiyorum. Bakın bu pandemi döneminde kızıma meşgale olsun, bize meşgale olsun diye evimize yedi dakika mesafede bir kafe açtık. Neşeli Papağan Kafe. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Paraya pula ihtiyacım yok. Sadece ve sadece şunu biliniz ki etrafınızda mal bulmuş mağribi gibi iki bin sekiz yüz kırk yedi sayılı yasanın başına gelmek isteyen insanların sizlerin potansiyeline hitap etmek için, sizlerin cebine hitap etmek için hareket ettiklerini ve gayret ettiklerini ben biliyorum. İşte bunun getirisidir Global Akademi. Bunun getirisidir yok birleşelim, yok şöyle taraf olalım, yok müttefik olalım, yok ittifak olalım. Bizim o işlere karnımız tok. Görelim bakalım Mevlam neylerse güzel eyler hesabıyla. Öyle bir efendim e, can simidi gibi ben bu derneğe sarılayım, bu dernek devam etsin, ben efendim tek dernek başkanı olayım gibi bir hevesim yok. Teveccüh buyurlarsa, teveccüh olursa, bu da Allah'ın bir yazgısı. Olursa ben orada görev yapmaktan onur duyarım. Bana onunla ilgili bir görev tevcih ederlerse de, ederlerse de yapmaktan gurur duyarım. Sadece bu. Yoksa mal bulmuş mağribi gibi şuraya adam atayım, buraya Global Akademi kurayım, buraya şunu oynayayım da gözüm yok. İsteyen istediğini düşünebilir.
İsteyen istediğini düşünebilir. Benim sizin paranıza pulunuza da ihtiyacım yok. Paranıza pulunuza ihtiyacım olsaydı üstümde yüz altmış bin lira haciz var. Efendim yirmi yirmi beş bin lira vergi var. Bunların için size e, bir şekilde talepte bulunurdum. Bulunmayacağım. Nereye giderse gitsin. Geçen gün Serhat diye bir kardeşim aradı. Başkanım ben çok üzülüyorum. Sizin üstünüzde yüz altmış bin lira icra var. Kitaplarınız var. Ben bununla ilgili ne yapabilirsin? Hiçbir şey yapamazsın dedim. Sana bakmazlar. Çünkü ben yalan söylemiyorum. Çünkü ben sizi kandırmıyorum. Çünkü ben sizi dolandırmıyorum. Çünkü ben sizin umudunuzdan kan emici keneler gibi faydalanmıyorum. Siz sizin kanınızı emenlerin peşinden gidin. Benim ihtiyacım yok. Siz onlara yedirin. Sizi şu anda kadro gelecek, bilmem ne gelecek diye kandıran adama üç trilyon para yedirdiniz. Şu son zamanda işte yedi bin iki yüz seksen bir sayılı maddeyle gerçekleştirilen realize olmuş haklarla alakalı bir tek parmağını oynatamayıp da katkısı olmayan, toplantıda bulunmayan insanlara bile siz bin lira bin lira para toplayacağım diye kendi kendinize bağış kampanyası düzenliyorsunuz. Bıkmadınız dolandırılmaktan. Ey uzman çavuş camiası! Dolandırılmaktan vallahi bıkmadınız, billahi bıkmadınız. üç trilyon para yedi, sana ne getirdi adam? Hiç bakıyor musun üç trilyonu sen bir adama niye verirsin? Ne yapar senin için üç trilyon bir adama? He? üç trilyonu yedirdiğin adam senin için ne yaptı? Hangi konforu sağladı? He? Ey uzman çavuş camiası! üç trilyon para yiyen adam senin için hangi konforu sağladı? Sağladı. Karısına gitti, deri mont aldı. Bilmem kaç ton, kaç kilo baklava ısmarladı. yirmi liralık meseleyi yirmi bin lira gösterdi. beş yüz liralık meseleyi yirmi bin lira gösterdi. Cebine çalıştı. Var mı ortada üç trilyondan bir eser? Yok. Olmaz da. Çünkü sen kandırılmaya adaysın. Çünkü sen okumuyorsun. Bilgilenmiyorsun, bilinçlenmiyorsun. Şimdi beni giyotine verin oradan. Yazın yorumlarınızı. Paylaşacağım bugün grupta. Verin giyotine. Saldırın. Niye? Ben seni kandırmıyorum çünkü. Ben senin arkandan dolaşmıyorum çünkü. Senin benimle işin olmaz. Senin doğrularla işin olmaz. Sen kandıracaklar seni. Böyle bilmem Kayseri ağzıyla kadro geldi diye bağıracaklar. Sen de kadro diye geleceksin. Cebinden binlerce para katacaksın. Senin işin o. Bundan anlıyorsun çünkü. O yüzden sessizce çekildim kenara. Bakıyorum, seyrediyorum. Uzman çavuşlar nasıl dolandırılıyor. Uyardık zamanında, uyardığımız halde bile sen bana peşime düşmedin ya. Binlerce kere uyardım ben buradan. Belge gösterdim sana, belge. Belgeler gösterdim. Adamın yedisinde mahkemesi var.
Nitelikli dolandırıcılıktan ha. Ben de değil. Ben, ben de ihbar etmedim. Dernekler masasının bizzatihi kendisi. Doğru değil mi Yiğit Bey?
Aynen öyle başkanım. Biz de takipçisiyiz zaten.
Aynen.
Evet.
Dernekler masasının bizzatihi bu adam dolandırıcıdır diye mahkemesi var ya. Sen onun peşinden gidiyorsun daha. Ben sana ne diyebilirim ki? Hangi, hangi cümle sana kifayet eder? Ey uzman çavuş camiası! Hangi cümle sana kifayet eder de ben seni doğru şeyi gösteremedim ya? Adama demiyorsun bak ben buradan gösteremiyorum mahkeme süreci diye. Dernekler masasının ihbarı var savcılığa. Bu adam dolandırmış derneği diye. Bilirkişi evrakları. Ama sen hala global kurdu bilmem ne kurdu diye peşindesin. Helal olsun. Tebrik ederim. O yüzden ben seni bana yönlendiremem. Sen doğrunun peşinde değilsin. Sen seni kandıracak umudun peşindesin. Ben uzman çavuş camiasından çok kırgınım. Dolandırıldıkları için kırgınım. Benim için değil. Benim ihtiyacım yok. Kimse kusura bakmasın. Bütün bu duygu düşüncelerle arkadaşlar yayını şimdi bitiriyoruz.
Nakit vereyim.
İnşallah bir dahaki yayında sağlıklı olursak buluşmak dileğiyle diyorum.
Elinize sağlık.
Gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.